Yoga ne değildir? Aslında günümüzde yaygın olan, mevcut olan ve yoga denen şeylerin birçoğu aslında yoga değildir. O yüzden ayrım yapmak için biz orijinal yoga sistemi tanıtımını uyguluyoruz, kullanıyoruz. Orijinal yoga sistemi sekiz basamaklı bir kişisel gelişim yöntemidir. Orijinal yoga sisteminde siz adım adım, basamak basamak kendini geliştirebilirsiniz. Bütün bünyenizi yenileyebilirsiniz ve mükemmel bir insan haline gelebilirsiniz. Günümüzde yaygın olan uygulanan uygulamalar ve çoğunlukla onların önüne bir kelime ekliyorlar. Ashtanga yoga, Raja yoga, şu yoga, bu yoga, bir yığın karma yoga gibi tanımlar var ve bunlara yoga türleri deniyor. Aslında bunlara yoga değildir diyoruz. Çünkü yoga bir tür değil. Yoga tümlev bir çalışmadır. Yani türleşme yoganı aslında yok ediyor, yogaya zarar veriyor, yoganın yogayı eksiltiyor. Yoga bütünlük içinde yapılmalı. Bu sekiz basamaklı bir kişisel gelişim sistemidir. Yogada bu basamakları, bu basamaklarda verilen teknikleri, bilgileri uygulayarak siz mükemmel bir hale gelebilirsiniz. Hem çok sağlıklı, hem zihinsel çok güçlü, duygularınız çok net ve ruhsal olarak tamamen gelişip ilerleyebilirsiniz. Yoga aslında budur.